Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Pass videosu çekiyoruz ve yanımızda özel konuk Ayaz var.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Pass aldık ve video çekeceğiz.
Evet, şimdi birazdan alacağız arkadaşlar. Bu anı herkes bekliyordur, ben de bekliyordum. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin.
Kodu yazıyoruz.
Evet. dört S dokuz.
Oo.
Bir saniye arkadaşlar.
Hemen kodumuzu giriyoruz.
Girdik arkadaşlar. Tamamdır, onayla dedik. Tamam, ilk ilk açılışı işte Ayaz yapacak ve almış bulun, bulunmaktayız. Satın al. Şifreyi iyi ki hatırlıyorum. Git git. Ses çıkarma. Arkadaşlar bir saniye. Kaçtı lan?
Video çekiyoruz.
Nereye? Tamam. Nasıl yanlış lan? Amına koyacağım, gitme. Arkadaşlar. Da. Arkadaşlar.
Teşekkürler.
Oğlum yok yok yemeyeceğim. Git la, video çekiyorum. Arkadaşlar neydi la? Şifreyi hatırlıyorum da neydi? Hatırlamıyorum. Lan nasıl yanlış amına? Neyse, küfür etmek yok. La oğlum sus bir. Baba. Dedemin doğum günü, dedemin doğum günü ne zamandı? Baba hani şifre ne, ne zamandı baba? Yalanlatma. Kaçtı baba?
bin dokuz yüz elli sekiz mi ne oğlum?
bin dokuz yüz elli sekiz.
Ya ana artık şifre yanlış diyor. bin dokuz yüz bak bin dokuz yüz şeydi hatırladığım kadar. Arkadaşlar çıldıracağım ana. Ananı satayım senin ben. La şifre değil lan, Google şifresi. Mal. Bir şey de neydi ya? Ya siktir git amına koyacağım.
Kanka.
La dur oğlum.
bin dokuz yüz altmış sekiz.
La denedik ya.
altmış sekiz denedim.
Denedik denedik. Hadi.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
Bir şeyler oluyor. Ananı artık.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
Ol olmadı gördün mü?
Bak bin dokuz.
O da, oğlum kırk kırkta o kırk kaçtı?
Deden kaç yaşında?
Oğlum dedem öldü amına.
Hayır, yaşasaydı kaç yaşında olurdu?
Hata. Yaptık mı lan? Ya baba nasıl hatırlamıyorsun ya? Ya aynen işi gelince hatırlıyor, şimdi hatırlayamıyor. Bir saniye arkadaşlar. Oğlum, Oğlum bir tamam sus. Bekle be. Bir de böyle deneyelim. Yanlıştı Allah aşkına ya. Baba dedem doğum tarihi ne?
Bilmiyorum oğlum, elli sekiz elli altı mı ya?
elli sekiz değil bak.
Anana sor.
Lan annem nereden bilsin?
Ha, ananın babası. Ben, benim babam mı?
Senin baban diyorum baba.
Ha. Niye, ne yapacak?
Söyle baba. İhtiyacımıza yarayacak.
Ha?
Söyle söyle baba.
Ne lan?
İhtiyacımız var. Baba söyle bari sadece. Oğlum sus be. Baba söyle söyle bin dokuz yüz otuz.
bin dokuz yüz otuz hayırdır? Bana bak lan.
Yaptık arkadaşlar. Yaptık yaptık ama. Arkadaşlar.
Yes be. Yes be, sonunda oldu. Ya birden şifreyi unutunca.
Açış şifreler. Şimdi değil. Arkadaşlar yaptık. Hayırlı olsun Brawl Pass'imiz.
Evet. O yirmi tane ilerledi.
Yes kırk. Arkadaşlar Brawl Pass'imiz hayırlı olsun.
O ilk anahtar. Aha.
Kaynak anahtarı. Kaynak anahtarını ilk başta bir toplam. Buffy anahtarı. Yes. Arkadaşlar her şey. Baba sessiz konuşma.
Kapıyı çal.
Yüz elmas.
Ne?
Yüz elmas çok iyi.
Bak.
Direkt nasıl oldum? Niye söylüyorsun? Kostüm anahtarı tamam.
Kostüm anahtarını da seçiyor.
Tamam ama gelinkini al. Bak sütününkini alırsan küserim seninle. Küserim seninle. Bir dur da. Ben hepsini bir toplayayım. Al. Al biraz.
Ya tamam dedi.
Savaş anahtarı. Kan sen. Oğlum video çekiyoruz ha. Kan.
Sezon karakter.
Arkadaşlar. Bir saniye şu an. Of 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 of. Al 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 al. Baba al al al. Tar. Of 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 alın al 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 al. Al arkadaşlar alın alın alın. Al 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 al. Toplamak istiyor musun? Of, onun kaç bir sürü mücevherim oldu. Al al al. Kır. Yes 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 tarada.
Tarayı da açtık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar taranız hayırlı olsun. Zaten şu şu teki tara çıkmıştı. Ben Spike açacağım.
Spike aç kanka. Peki.
Tamam arkadaşlar açıyoruz hediyelerimizi. Oho. Oğlum sessiz konuşma.
Kanka yukarıdakilerini aç, ondan sonra aşağıdakileri aç.
Öyle de ikisini de aynı anda açıyoruz. O Kaos Tradesi var.
Kaos bende kanka.
Aha. Kaynakları ben toplarım. Kaosları sen açarsın. Of, ödüllere boğulduk boğulduk.
Yukarıdaki senin. Gir kanka kaosa.
Hadi bakalım. Ayaz'ın ilk Kaos Tradesi açılışı. Kabas üstüne. Oo. Oo, destansı oldu ya. Bir şey ver.
Kostüm verir.
Vermez.
Vermedi be. Şanssız çıktı.
Uf, iki yüz elmasımız oluyor. Uf, iki yüz elmas. Tabii oğlum ne sandın? Alalım mı lan?
Bilmem ama daha güzel kostümlere bakalım.
Bir he biz bunu şey bu mücevherle geldiğinde alalım. Gıyla alalım. Arkadaşlar Gıyla verdim. Ve Gıyla'mız da hayırlı olsun. Hadi ses.
Aç kanka karak yüz otuz beş mücevherimiz.
Sonra buradan Buffy. Ben Buffy anahtarı ben şey alacağım. Frank'in hiper Buffy'sini alacağım. Tamam bütün şu an ba Frank'in bütün Buffy'lerini tamamladı. Kaynak anahtarı. Full bundan al. <gasps> Oy on bini geçmiş altınımız. Kanka full mücevher alacağım.
Uy, kaynaklar. Bir tane savaşçı anahtarımız var. Bir gizemli karakter. Ve savaşçı anahtarlar kalsın be. Arkadaşlar alıyoruz.
Ve ben alıyorum arkadaşlar.
Ve hayırlı olsun.
No rest for the wicked.
Steampunk yılımız.
No rest for the wicked.
Beyefendi Gale.
Işık beyefendi diyor. Işık beyefendi.
No rest for the wicked.
Zarif.
Zarif diyor.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Dur dur. Koyalım. Nerede? Hadi Gale'imiz nerede? Gel gel.
En aşağıda kanka.
Şurada.
Aha bak şu.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Oğlum sus sus sus. Video çekiyoruz. İçine ettim bütün videonun.
Abi
Ne ne?
yap baba izin verdi, tamam dedi.
Tamam. Sus sen de. Kıskanma oğlum.
Hey!
Şaka yaptım şaka.
Oğlum ne yapıyor?
Kanka.
Baba yirmi
Onu satayım. Kaynaklara bak. Aga zenginiz zengin. Ekran görüntüsü çekelim bir tane. Aga Leon'u maxlayayım mı direkt?
Max. Kanka Edgar falan, Edgar Max'lıysa şey yap.
Ya da Buffy alalım.
Hadi kanka bir tane ben bak.
Kanka bence bence kanka bence Buffy almayalım. Bütün kaynaklar gider. Ben karakter fulleyeceğim.
What does this button do?
Gelin.
Yıl fulle kanka.
Hiper şarjım yok işte.
Old Gale's gonna make it snow.
Alırız parayla.
Leon'u fullleyek bence. Fulleyek. Hazır mısın?
Fulle.
Uy, Leon'u da on bire bastık. Güç puanımız bitti.
Bak kanka sana şey bak.
Sessiz konuşma kanka. Sesli konuş.
Kanka bak şimdi e, hangi karaktere basalım?
Old Gale's still got it.
G. G ile basak mı?
Gale'ı bas kanka.
Hold on to your hats.
Kaynaklarımız bitiyor.
Slow and steady wins the race.
Güç puanımız bitti. Aksesuar alalım bir tane.
Evet. Aksesuar.
Kasırgayı alacağım. Edgar kafamıza atlarsa gebertiriz.
Off I go.
Bu çocuklara, adamlara bizi takip etsinler diye kanka.
Off I go. Slow and steady wins the race.
Görev kasıp Brawl Pass'i fulle, fullememiz yok mu? Ve ünvanımız da. Benim Arda Arda da bana bot diyordu. Arda diye bir arkadaşım var. Ha, nerede o bot? Bana bot diyordu. Ha bak burada.
Ha, bota bak.
Kulüp, ulan kulübe girip hava atayım ama. Şaka yaptım. Küpler buraya. Miko Miko. Mamiş. Ha.
Hold on to your hats.
Gale'ınkini aldık. Kostümü deneyelim mi?
Hadi deneyelim kostümü.
Hangi renk seçeneği?
No rest for the wicked.
Ana hali. Bence en iyisi ana hali. Hadi.
Ana halledek.
Arkadaşlar da böyle Brawl Pass videolar istiyorsanız like atıp abone olun. Ha, bayağı bir kaynağımız oldu orada. Tüy, arkadaşlar görev kasıp sütüyü de alırım.
I'm a comin', I'm a comin'. No rest for the wicked.
Evet.
Ben şu simgesini de taksaydım da kostüm düz duruş animasyonu böyle mermi atıyor.
Evet, bayağı güzel.
Bence Gale'in zaten en iyi kostümlerinden. Gale'in adam akıllı bir kostüm yok ki.
Yani.
Tarator. <laughs> Ananı satayım bir de.
That's smart.
Of geber.
Of, helal olsun.
Sağ ol kanka.
Oğlum sen gelmek istemiyorsun. He?
Baba almış.
Ha?
Baba almış. Video çekiyor. Baba tamam özür dilerim.
Şerefsiz götüne biraz bir gebertirim seni. Ağzını yüzünü kırarım. Şerefsiz seni.
Özür baba video çekiyor almış şu an diye.
Şerefsiz seni.
Almış yanında. Tamam hadi özür dilerim. Yanında almış bağırıyor ya.
Gebertirim seni bak. Gebertirim. Ağzını yüzünü kırarım seni.
Bağırmasın baba bana. Neyse videomuzu. Oo. Ya gel ya oğlum, keseceğim seni. Geber. Ya. Of, yeni mega görevimiz de gelmiş. Şeytan serbesti. Oo, ne ara kademe atladık oğlum. Kaos.
Bir dahaki star benim arkadaşlar. Kaos olarak.
Kaoslar ayaz at, ayaz atıyor.
Super rare.
İki kere. Çok kötü ya. Şu ikinci kostüm anahtarını alayım direkt, direkt üçüncü kostümü alacağım.
Slow and steady wins the race.
Şu an hesabımız böyle. Şu...
Kanka öbür kostümleri deneyelim.
Slow and steady wins the
Şu
Bak bu güzel.
race.
beyefendi Daryl'a deneyelim hadi.
Daryl. Daryl.
Aman gel işte.
Ne oldu? Aa, mega kumbara da geliyormuş.
Hmm.
Ha, bence kostümleri deneyecekse şey yapalım. Hem kostümleri denek hem de görev kasalım. Ali ile görevimiz varmış. Yani görev hesapladık da bugün bugün basamayız. altmışa kadar. Ama yine de kostümleri deneyelim hadi. Bak bu şık beyefendi Gale güzelmiş, kullanabilirim.
Kutu. Kostümler çok kötü ya.
No rest for the wicked.
Adam borsacı pem yemiş. Abi başka kostümün yok muydu?
Bende de borsacı falan var.
Old Gale still got it.
Bende de.
Hadi bakalım alalım şunları. Rozeti de takmayı unuttum. Rozetleri takarım birazdan. Şurada Lerlor var. Ya ya öldürsem neye yarayacak ya?
Oh, Gale, you silly sausage.
Bot zaten. Bot atmış.
<laughs>
Don't blame me. I just
Aga, aga Gale'ım iyidir.
Kanka seni alırsın. Kanka yükü alsana.
Ya kanka ne yapayım ki ya, alt tarafı değil.
Old Gale lived to tell the tale.
Ya,
I
geber.
Ya kanka botlara süper atma ya.
might be slow, but I can sure make it snow.
Ya abart oğlum ya, bot geber de. O kadar da yapmayalım.
No rest for the wicked.
O kadar da dışlamayalım. Geber lan.
Wowzer.
Nerede bu?
You showed 'em, Gale.
Biri görmüş aksesuar basıp geberteceğim direkt.
You showed 'em all.
Nerede la bu? Ya dayı ortadaydı anasını satayım.
Çalılıklara bak kanka.
No rest for the wicked.
Yanındaki küçüklere.
Bir bakayım bir. Bazen şuralarda falan da olabiliyorlar. Şu botların hiç sevmediğim tarafı. Alıyorlar.
No rest for the wicked.
Sonra kalınca aa şuraymış.
Ha diyelim.
Old Gale lived to tell the tale.
At at siperi artık.
I might be slow, but I can
Oyuncaklara.
Geber.
sure make it snow.
Oyuncak gibi oynarız seninle kardeşim.
Uy. Ayaz baba. Hadi bakalım süperimiz.
E bu aralar hiç gizemli su gelmiyor.
Harbi gelin.
Gizemli efsanevi.
Off I go.
Hiç gelmiyor ki.
Bir sürü renk seçeneği şeyim oldu. Sprey. Sprey de verdi. Sprey güzel mi ki?
Bakayım.
Şunu. Oğlum buradaki bütün sprey, spreyler de çok iyi de. Maalesef bunu kaldıracağım. Spreyimiz böyle. Bence güzel. Sırada Zarf Yıl.
What does this button do?
Bu da fena değilmiş. Ama bence en iyisi Steampunk Yıl aralarında.
Evet.
Daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirim zilini de açın ve Ayaz'a da video gelmesini istiyorsanız aynısını yapın. Değil mi Ayaz?
Evet.
Bana birazcık sesli konuş.
I'm a comin', I'm a comin'.
Ağlayın. Bu kim la? Bu He, Jesse'ymiş.
Adamın canı sekiz kaldı.
Ağla.
Botların çoğu.
Jeez Louise.
Aa, ay.
Hayır.
Direkt geri ultiyi dibine basıp.
I might be slow, but I can sure make it.
Gel gel gel. Gel.
Gel aslanım.
Primo gel Primo.
Hadi bir kere daha vursam.
Gale lived to tell the tale.
Şey, kanka Shelly'e bas.
Bastı oldu.
Of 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 of. Oy.
Hadi.
Vur ona yes be.
Ağlayın. Hadi yine. Kostüm ne güzel. Hazır görevi de tamamlamış oluyoruz kanka. Şeytan demek.
Hadi bu sefer de ben açıyorum.
Bizim uğursuzuz ya. Ne verdi? Oo, of. Altına doyduk. Bayağı bir altımız oldu da güç puanı kalmadı. yüz elli beş altın.
O kanka şu kostümü al bari.
Medusa'mız yok la yüz. Onu vereceğim. Arkadaşlar Dedektif Sam'in videosu da gelecek üç gün sonra. Mücevherle geldiğinde direkt mücevherle alırım kostümü. Kostüm şeye saklayacağım. Kaze'nin efsane kostümü var. Teklif çok iyiymiş ya, dokuz dakikası var ya.
Hangi tek? Hmm.
Wowza!
Ama bence en iyisi Steampunk Gale ikinci sırada. Şık beyefendi, bu da Zarif.
No rest for the wicked.
Böyle. Ah, tamam ne yapalım başka? Görev kasak biraz. Oo bak sprey görev gelmiş. Bak şeyde görevimiz var mesela Ali'de. Bu harita Ali'ye... Oo tabii ki de uygun. Ali'yi çekelim direkt. Arkadaşlar karakter benim maxlamamız az kaldı.
I gave you life, but really, you gave me
Son iki destansı karakter. Zaten öbür savaşta anahtarını çıkartayım, iki destansıyı da alacağım. Hesabı da maxlıyorum, videosu da gelir. Kanka kaç kanka kaç eksik karakterim var? Benim doksan benim altmış altı tane karakterim var. Oyunda doksan sekiz tane karakter var. Kaç tane eksik karakterim var? Bir de hesaplayalım. üç, altı, dokuz. Oğlum üçer üçer sayıyoruz bir de. otuz iki tane karakterimiz eksik. Bayağı bir eksiğimiz var. Az kalmış ama la. Zaten öbür videolarda da iki şu iki tane Piper'la ha böyle
Arkadaşlar dislike Gale'ın kostümü dislike yapıyor, ben de orta parmak çekiyor sandım.
ha şöyle yaparsak.
Yani bu sezonda Brawl Pass Plus almış olduk. Aa bak. Oo, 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 mega kutu. Oo. Suç lideri kullanırım. Güzel ünvanmış. Hadi bakalım. Görev kasalım. Ali'mizi çekelim.
Kanka çok az para.
Kazan yeni efsane kostüm falan gelmiş mi? Dur. Takviye.
Let this be a gentle lesson.
Gelmemiş.
Ya gerçi alacağız da işte.
Yok. Ne alak ya. Altına şey mi alsam? Leona Yıldız falan.
Yok yok boş ver.
Leon kalsın. Ha.
Kanka hadi Ali gir.
Ali'nin de seviyesi işte zaten.
Bana göre Ali'ye kostüm getirsinler ya.
Ali'ye kostüm gel geldi ki zaten bu Brawl Talk'ta şey geldi. Şey geldi. Kötü kız Ali.
Hayır ne güzel şey.
Ali de harbi Ali'ye de adam akıllı kostüm getiremiyorlar ki.
Yani.
G'day, you
Şey söyle.
Yo şey şeytana kostüm geldi.
Geliyor geliyor biliyorum.
Bu sezon.
Sevgililer günü şey.
Sevgililer ayıcı şey.
Ayıcık mı?
He ayıcı. Sevgililer ayıcı şey. Ali'nin kostümü de güzel he.
Kanka B S oynamadığım için oynuyordum arkadaşlar ben de bir ara.
Geri ayağınızı başlayabilir.
Ondan sonra on bir on bir bin kupaydım en son.
Hadi.
on iki bin olmuştum herhalde.
Geberttim. Ali güzel de. Adam harbi adam akıllı. Adamı üst üste mesela ender kostüm getirdiler. Mesela bu Griff, bence bu Griff'in kostümleri süper ender olabilirdi. Şu an adam akıllı bir kostüm var, o da kötü kız Ali. Şu an oyunda değil o. Ama Şubat ayında gelecek işte. Ali'nin sadece tek kötü yanı mermisi çok yavaş doluyor. Şimdi tek atacağım yüzde. Yeter.
Arkadaşlar Star Muhammed açıyor.
İki kupa sonra Kaos desi. Ama onu ben açarım artık. Açtık elli altı. Oo, bir tane daha kaos var ve bir ma ne oldu la?
Kanka şeytan hediyesi benim Star.
Bropes'i attı direkt. Ne oldu amına? Maça başladım, beni direkt Bropes'i attı, sonra maça başladım.
Bu yeşil Celal gitmeyse bende vardı ya arkadaşlar.
Çıldıracağım. Doğru. Sinir ölçer.
Kutudan çıkarmıştım.
Evet. Hadi Ayaz, hadi Ayaz'cığım birazcık sohbet et arkadaşlarımızla.
Oyunu bırakınca
Na- nasıl bir hesabın olduğunu mesela.
ediyorum ya kanka.
Söyleyebilirsin kaç karakter falan.
Arkadaşlar kırk iki karakterim vardı.
Güzeldi ya hesabı.
Hesabım güzeldi de işte efsanevi kostümler vardı.
Gel.
Ondan sonra efsanevi karakterim vardı.
Oo. Evet. Hadi bakalım.
Ondan sonra hiper şarj kostümlerim vardı kan arkadaşlar.
Tamamdır. İki kere, iki kere üst üste gireceğim de. Aynı anda iki kere şey açalım diye. Kaos Reis'i.
Arkadaşlar hediyelerden iki tanesini ben açacağım. Bir tanesini arkadaşlarım, arkadaşım Muhammed açacak.
Tamamdır. Ananı satayım deliriyoruz. Bu harita tam da Ali'ye göre.
Hmm.
Çalımalı sulu falan. Ali'nin kötü de bak bak mermisi çok yavaş doluyor. Mermisi de şöyle Edgar gibi ya da El Primo gibi hızlı da olsa tam da on numaralık karakter. Hasar desen iyi bence. Altta Phoenix, Phoenix var.
Finks var.
Geber kardeş. Anam. Oo amına koyayım. Nasıl? Mermisi de olmadı işte. Oğlum bir şey çekse sessiz konuşma. Zaten videoda rezil olduk. Neyse hadi biz yine de devam edelim. Birazdan da Minecraft videosu atarız. Ya da başka bir şey bilmem.
Ne, ne diyor onları?
Granny.
Ne Granny açacağız arkadaşlar.
Granny serisi seviliyormuş. Bir daha atalım işte.
Bir izleyin bakalım. İyi mi kötü mü? Yorumlara yazın.
Ya zaten eski takipçilerim seviyor benim Granny şeyini. Serimi. Mesela Şeveş arkadaşımız. Barış arkadaşımız. Onlar seviyor. Onu satayım. Şöyle. Of geberdim.
Oy.
İki vuruşta. Ali'nin bence süper de iyi. Oyunda şu an ikinci görünmez olan karakterlerden birisi. O, o Leon'du.
Biri Leon, öbürü de Ali.
Ka Kaze'yi saymayın, Kaze'nin aksesuarını. Kaz Kaze'nin sadece aksesuarı. Süperiyle.
Bir de kit işte aksesuarı var ya.
Onu da görünmez olabilir. Aa, klan söyledi ki. Ve evet, görevi de tamamladık. Aç artık. Ay Ayaz açıyor.
Açıyorum.
Ege be Ayaz'cığım. Bunu ben açayım. Kupa yolundaki sen aç. Ananı satayım şans, şans ya. Yani öbür videoda gittik Ultra Sanı ve Kaos Sırası çıkardık. Bize bir daha şans olmaz. Oo, bayağı bir X P geldi.
Ayazcığım açsın kaoslara buna. Ananı satayım ya. Çoğunlukla süper ender oluyor. Hadi bakalım. Profesyonelimiz.
Arkadaşlar tabii yine ben olarak ben açıyorum.
Yani Brawl Pass videomuz böyleydi. Normalde fulllemek isterdim tabii bu videoda.
Evet arkadaşlar.
Elmas bas. Arkadaşlar yani
Ve bu videonun da sonuna geldik.
sonuna gelmeden önce yapsam mı bilmiyorum da Şeytan kostümünü alalım.
Hadi şeytan kostümünü alıyoruz.
seksen elmas vereyim mi?
Ver ver.
Emin misin? Ha, kanka içimden pek gelmiyor ya.
Hadi bu sefer de ben alayım.
Kara biriktirip acaba meka destans kostümü ya da gizemli kostüm ya da meka kostümü alsam.
Biriktirip mega kostüm al. Mega Edgar al.
Şey alacağım, gizemli kostüm.
Flying high as a kite and ready to fight.
Evet.
Wowza!
Çaktırmayın, canınızı da severim. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Tabi dediğimiz gibi bu video Brawl Pass aldık. Direkt Brawl Pass Plus satın aldık. Ve buraya kadar gelebildik. Öbür
Ve Granny videomuzla geleceğiz.
ve öbür videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Ve bay bay.